6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinde çok büyük yaralar alan Kahramanmaraş ekonomisi toparlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası tarafından 6 Şubat depremleri sonrası Kahramanmaraş Ekonomisinin Geleceği Çalıştayı düzenlendi.
Alanda uzman kişiler tarafından Kahramanmaraş ekonomisi.
Çalıştayın açılış konuşmasını Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım yaptı.
Bu çalıştay ile şehrimizde ortak akılla çözümler üretilmesi hedeflenmiştir. Biz de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi olarak her zaman şehrimize destek vermeye hazır olduğumuzu ifade edelim.
Ardından kürsüye gelen Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hikmet Gümüşer yapılacak olan çalıştay hakkında bilgiler verdi.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak şehrimizin depremde en çok zarar gören unsurlarından birisi olan şehrimiz ekonomisini tartışmak üzere bugün buradayız. Belki de bugün yaşadığımız çok büyük bir felaketti ama ardından çok güzel gelişmelerle ayağa kalkıyoruz. Kahramanmaraş ekonomisini biraz daha yüksek teknolojiyle tanıştırıyoruz. Artık buraya savunma sanayi alanında çok önemli yatırımlar yapılacak ve biz de Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak bu yatırımların öncülüğünü yapıyoruz. Bu yatırımların buraya gelmesi için ön ayak oluyoruz. Aynı zamanda şehrimiz ekonomisini daha da iyi günlere götürebilmek için çok değerli akademisyenlerimizle, çok değerli üniversitemizle, teknokentimizle işbirliği yapıyoruz.
Sütçü İmam Üniversitesi, Teknokent Konferans Salonu'nda düzenlenen toplantıya Kahramanmaraş için Fırsat, Farklı Bir Kentleşme Modeli başlığıyla Profesör Doktor Faruk Çolak, Kahramanmaraş'ın Yeniden Kalkınması için Farklı Bir Bakış Açısı başlığı ile Profesör Doktor Hüseyin Özel, Kahramanmaraş'ın Sürdürülebilirlik İlkesiyle Yeniden İnşası konusuyla Profesör Doktor Funda Barbaros, Kahramanmaraş Ekonomisinin Yeniden Büyümesi ve Gelir Dağılımı başlığı ile Profesör Doktor İbrahim Önder Günçavdı konuşmacı olarak katılım sağladı.
Maraş ekonomisinin durumu. Orayı kısa geçeceğiz çünkü siz zaten biliyorsunuz. Deprem sonrası durum ve nasıl bir kentleşme. Deprem bölgesinin Türkiye ekonomisindeki yerine baktığımızda deprem bölgesinde depremin toplam maliyeti yaklaşık olarak 103 milyar dolar civarında. Sektörel bazda da milli gelirden aldıkları payları buraya ben yerleştirdim. Açıkçası imalat sanayinin payı her geçen gün artmış, %11,5'e kadar çıkmış deprem öncesi. Dolayısıyla krizden önce de Kahramanmaraş Türkiye ortalamasının altında bir Gelirle, yani ekonomiye sahip esasında. Tabii İstanbul, Ankara başı çekiyor Türkiye ortalamasının üzerinde.
Toplantı sonunda açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hikmet Gümüşer, kent adına verimli bir çalıştay yaptıklarını dile getirerek bu tür faaliyetlerin devam edeceğine dikkat çekti.
Nasıl bir Kahramanmaraş olmalı? Kahramanmaraş ekonomisi nereye doğru evrilmeli? Şehir yeniden inşa edilirken nelere dikkat edilmeli? Sanayide uygulanan teşvikler yeterli mi? Veya teşviklerin tabana yayılması ne kadar önemli? İstihdam nasıl artırılabilir gibi soruların cevaplarını değerli panelistlerimizle, katılımcılarımızla beraber arayacağız. Bu tarz organizasyonları yapmak oldukça önemli çünkü şehrimizin daha iyi toparlanabilmesi için, geleceğe daha iyi bir şekilde hazırlanabilmesi için önemli fikirleri masaya yatırmak, farklı akademik görüşleri de almak ve akademik görüşlerden de yola çıkarak şehir dizaynı yapmak, sanayi dizaynı yapmak bizler için oldukça önem arz ediyor. Umarım Kahramanmaraş'ın deprem sonrası sahip olduğu hızlı toparlanma ivmesi bundan sonra artarak devam eder ve Kahramanmaraş 6 Şubat 2023'ten çok daha iyi bir noktada kendisini bulur. Ve bu depremde yaşanan bazı olumsuz şeyleri bir fırsata çevirerek çok daha geleceğe hazırlıklı, daha geleceğin gerektirdiği koşullarda gelişen bir sanayiye sahip olur.
Şehrimizde ortak akılla çözümler üretilmesi hedeflenmiştir.